Evet sevgili çocuklar, merhaba. <clears throat> Yeni bir seneye artık hazırlanıyoruz. 7. sınıf bitirdiniz ve 8. sınıfa geldiniz. Ve bu süreçte tek düşündüğünüz şey LGS sınavı, yani liseye giriş sınavı. Burada tabii ki bir boşluk içerisinde olabilirsiniz, ne yapacağınızı bilmiyor olabilirsiniz. Bu videoyu zaten onun için yapıyorum. Bu video LGS sınavı nedir? İşte ne zamandan itibaren yapılmaya başlanmıştır? İşte LGS sınavında ben fen bilimleri öğretmeniyim bu arada. İsmim Ali Uslu. Fen bilimlerine bakış açımız nasıl olmalı ve nasıl çalışmalıyız? Bunları konuşacağız. Şöyle anlatayım. 2 sene kolejde çalıştıktan sonra 2 sene de Milli Eğitim Okulu'nda görev yaptım. Görev yapıyorum hala da. Ve geçen sene çok başarılı bir süreçten geçtik öğrencilerimle beraber. Bir öğrencimden bahsedeceğim. Tabii ki full yapan öğrencimiz var. Fen bilimlerinden. Bir öğrencimden bahsedeceğim. 7. sınıfta bana hep diyordu ki hocam 10 tane yanlış yaptığımda fen bilimlerinde seviniyordum. Bu sene sevgili çocuklar benim vermiş olduğum metotları kullanarak 19 doğru gerçekleştirdi. Yani bir önceki 7. sınıfta 10 yanlış yapan bir öğrenci düşünün seviniyor. 8. sınıfta öyle bir çalışıyor ki 19 doğru yapıyor. LGS gibi bir sınavda. Şimdi öncelikle LGS sınavı ne bir onu konuşalım. 2018 yılından itibaren ortaokuldan liseye geçecek olan öğrencileri seçmek için yapılan bir sınav. Daha öncesinde TEOG'u vardı. TEOG sınavı çok basitti. Yani şöyle ki basitti. Kısa sorulardan oluşuyordu. Gerçekten bir sorunun boyutu şu şekilde. Yani 3 tane soru bir sayfaya sığabilecek düzeydeydi TEOG sınavı. 2018'den önce. 2018 itibariyle dediler ki artık bizim öğrencilerimiz Avrupa'daki öğrenciler gibi yorum yapabilmeli. Yorum yapabilmesi için ne yapmalıyız? Biz soru tarzını değiştirmeliyiz. Bilgiden ziyade tabii ki de bilgi olacak. Ama bilgiden ziyade biz bilgileri yukarıda verelim, öğrenci o bilgileri kullanarak yorum yapsın gibisinden soru tarzlarına dönüştürdüler. Yani yoruma dayalı soru tarzı diyoruz biz buna. Bu tarz sorular var. Yani bilgi tabii ki yani şunu anlamayın sakın. Hocam sorularda üstte bilgiler veriyorsa biz o zaman fen bilimleri dersini veya diğer derslerde bilgileri ezberlemek zorunda değil miyiz? Hayır, ezberlemek zorundasınız. Aklınızda tutmak zorundasınız. Var olan bilgileri siz aklınızda tuttuğunuzda ve onları çok iyi içinize sindirdiğinizde soru karşınıza geldiğinde evet üstte bilgiler veriyor ama siz o bilgileri daha önce içinize sindirdiğiniz için soruya daha bakış açınız daha net ve daha özgüvenli oluyor. Zaten birazdan ne yapmanız gerektiğini söyleyeceğim başarı için.
LGS sınavı böyle bir sınav. Liseye giriş sınavı. Fen bilimlerinde toplam 20 tane soru var. Bir sayısal bölümümüz, bir de matematik var. İkisi matematikten 20 soru, fen bilimlerinden 20 soru. Toplamda 80 soru, 40 soru ve 80 dakika arkadaşlar. Yani sayısal bölüm 80 dakika. Burada fen bilimleri için 40 dakika, matematik için 40 dakika ayrılmış durumda. Yani her soru için 2 dakika bir süreniz mevcut. Şimdi LGS sınavını anlattım ben size. Öğrencilerin en çok sorduğu şey şu: nasıl başarılı olacağız? Başarılı olmak için ne yapmalıyım? Şimdi sevgili gençler, ben fen bilimleri öğretmeniyim. Yani her dersin bir farklı çalışma prensibi var. Matematiğin farklıdır, Türkçenin farklıdır, inkılabın farklıdır. Ben fen bilimleri öğretmeni olarak fen bilimlerinin çok farklı bir çalışma sistematiğinin olduğunu gözlemledim. 4 senelik süreçte netlerin en yüksek nasıl ve hangi yöntemlerle çıktığını gördüm sevgili çocuklar. Ve geçen sene de bunu uyguladığımda çok güzel sonuçlar elde ettik. Onu da söyleyebilirim. Yani Türkçeden daha iyi sonuçlar elde ettik. Matematikten zaten daha iyi sonuçlar elde ediyoruz ama Türkçeyi bile geçtiğimizi biliyorum ben. Bu metotları sizler uygularsanız başarılı olursunuz. Benimle iletişime geçebilirsiniz. Instagram'da bir sayfam da var. Ali Uslu Fen Bilimleri diye. Instagram'a Ali Uslu Fen Bilimleri yazarsanız beni karşınızda bulursunuz, takip edersiniz. Oradan bana mesaj yazabilirsiniz. Ama sevgili çocuklar, bu sene çok yoğun olacağım. Bir yandan da dershaneyle çalışacağım. Hem okul var hem dershane var. Özel dersler de var. Bu şekilde bir yoğunluk olacak. Yani her zaman bana ulaşamayabilirsiniz. Ama şunu söyleyeyim. Bu kanaldan ben en baştan 7. ünitenin sonuna kadar tüm konuların konu anlatımını yapacağım. Soru çözümlerini gerçekleştireceğim. Denemeler çözeceğiz buradan YouTube kanalından. Yani burayı takip ederseniz size şunu söyleyeyim. Tabii ki okulda öğretmenleriniz size ders anlatacak. Ama burayı da takip ettiğiniz takdirde normalde 10 net yapacaksan 5 daha ekle 15 net yapacaksın. Yani buradaki YouTube kanalı sana 5-6 net daha kazandıracak. Onu söyleyeyim. Okuldan bağımsız olarak buraya katıldığında. Tabii ki benim öğrencilerim hem beni takip edip hem bu kanalı da takip edecekler. Onların da netlerini tabii ki yüksek olacağını düşünüyorum şimdiden. Şimdi fen bilimlerinde başarılı olmak için nelere sahip olmalısın? 1. Sevgili çocuklar, yani bazı öğretmenler akıllı defter kullandırtabiliyor. Yani içerisinde hazır bilgilerin olduğu, öğrencileri yazdırmıyor, öğrencilerine yazdırmıyor. Bu zaman alan bir şey, evet. Ama veya bazıları kitap üzerinden dersini işliyor.
Ama benim en benimsemediğim yöntem bu. Yani ben notları kesinlikle öğrencilerime yazdırmak zorundayım. Yazdıracağım da, yani kendi okulumda yazdıracağım. Derse gireceğim. Mesela 4 saat fen bilimleri dersi varsa bunun 1 saatini yazıyla geçireceğiz. Çünkü sevgili çocuklar, şöyle düşünün, bir defter var. Ha, şunu söyleyeyim, 120 yaprak kare bir defter almak mecburiyetindesiniz. Yani okulunuzdaki öğretmeniniz aldırmasa bile siz alın. Ben buradan önümüzdeki günlerde göreceksiniz. Konu anlatırken benim okulda kullanmış olduğum ve öğrencilere not aldırdığım PDF'leri yansıtarak size konuyu anlatacağım. Oradaki bilgileri siz defterinize yazmalısınız. Öğretmeniniz yazdırmasa bile benim konu anlatım PDF'lerimden o bilgileri muhakkak yazın. Şimdi not tutmalısınız diyorum. Şunun için not tutmalısınız diyorum. Yani ben bir yandan önce yazdırıyorum. Düşünün, önce yazdırıyorum. Bir kere yazıyorsun. Yazarken beynin ne yapıyor? Onu tekrar ediyor aslında. Onu bir kere okuyor. Sonra bir de ben anlatıyorum. Etti 2. İleride göreceğiz. Bir de defter tekrar yapacaksın. Etti 3. Yani bir konuyu 3 kere ne yapmış olacaksın? Tekrar etmiş olacaksın. Ha, hazır defter olunca ne oluyor? Hazır defteri okumaya üşenebiliyorsun. Veya normalde kitap kullanırsa öğretmenleriniz kitapları okumakta üşenebiliyorsun. Sadece öğretmenin anlattığıyla yetiniyorsun. Bir defa tekrar etmiş oluyorsun bir konuyu. Ama benim yöntemimle 3 defa konuyu tekrar etmiş oluyorsun. Daha yazma, benim anlatmam ve bir defter tekrarı sayesinde 3 defa. Ama bizim birazdan göreceğiz başka defter tekrarı metodumuz var. Öncelikle o yüzden bir defterin olmak zorunda ve yazarak çalışmalısın. Şimdi sen başarılı olmak istiyorsun değil mi? Evet. Arkadaşım yazmaktan üşenmeyeceksin. Hocam ben yazmaktan üşeniyorum. Yazmaktan üşeniyorsan o zaman başarılı olmaktan da üşeniyorsun. Ya. Onu net bir şekilde sana söyleyeyim. Başarılı olmak istiyorsan yazacaksın kardeşim. Yazacaksın. Yani bunu bir yere koy. Yani ben bütün girmiş olduğum sınavlarımda hep yazarak çalıştım ve başarılı oldum arkadaşlar. Ve 4 senelik öğretmenlik hayatımda da şunu fark ediyorum. Öğrenciyi not tutturursan, öğrenci yazarsa başarılı oluyor. Yani ben bu sene bakıyorum, 15-16 net yapan öğrencilerime bakıyorum, yazmayanlar. 19 net yapan öğrencilerime bakıyorum, yazanlar. 20 net yapan öğrencilerime bakıyorum, yazanlar. O yüzden yazacaksınız, üşenmeyeceksiniz sevgili çocuklar. Bu birincisi. Evet, ben biraz öğrencilerimi çok çalıştırtan bir öğretmenim. Yani onu söyleyeyim. <clears throat> Öğrencilerimi çalıştırtmayı seviyorum. Çünkü şunun için çalıştırtmayı seviyorum. Sevgili çocuklar, hayatınızda bir kere bu sınava giriyorsunuz. Bir yıl, bir yıl. Sen bu sene çalışmayacaksın da hangi sene çalışacaksın? Bana bir bunun cevabını verir misin yani? Bu sene yazmayacaksan ne zaman yazacaksın? Bu sene soru çözmeyeceksen ne zaman soru çözeceksin? Hayatında zaten 3 tane dönüm noktası var. Birincisi liseye giriş sınavı, ikincisi üniversiteye giriş sınavı, üçüncüsü de üniversite sonrasında girmiş olduğun sınav.
3 sınavda güzelce çalış artık. 3 kere de tüm yılını ver oraya. Yani sen eğitim hayatın kaç yıl sürüyor hesaplarsınız. 12 yıl atıyorum. 12 yıl liseye kadar bir de 4, 16 yıl boyunca 3 senede çalışıver bir zahmet. O yüzden üşenmek diye bir şey yok. Üşenmek diye bir şey yok. Onu baştan size söyleyeyim. Ben ne yapın diyorsam yapacaksınız. Yapmazsan zaten başarılı olmak istemiyorsundur yani. O zaman da bu videoyu takip etmene gerek yok. Kapat direkt. Onu söyleyeyim. Başarılı olmak isteyenler bu videoda kalsın sevgili çocuklar. Yani başarılı olmak istemiyorsanız zaten benim vermiş olduğum şeylerden üşenip başarılı olmayacaksınız zaten. Başarılı olmak istiyorsan beni takip et, benim verdiklerimi yap, üşenme, net başarılı olacaksın. Ha, bir de şunu söyleyeyim. Bir yıl boyunca bu sınav sonuçları açıklandı ya, bir yıl boyunca üşenenler falan öyle bir ağlıyor, öyle bir ağlıyor, öyle bir üzülüyor ki. Üşenmeyenler, çalışanlar öyle bir seviniyor, öyle bir mutluluktan havaya uçuyor ki. Buradaki tercih sizin sevgili çocuklar. İkincisi, Milli Eğitim Bakanlığı sizlere bir kitap verecek. Bu kitabı öğretmenleriniz okulda ders işledikten sonra atıyorum ne okudu? İşte öğretmeniniz mevsimlerin oluşumunu anlattı. İşte ben atıyorum. Ben mevsimlerin oluşumunu yazdırdım. Ondan sonracığıma anlattım. Sen eve gidip mevsimlerin oluşumunu bir de Milli Eğitim kitabından bir kere okuyacaksın. Ve onunla ilgili etkinlikleri yapacaksın. Çünkü neden? Milli Eğitim kendi dilini o kitaba yansıtıyor. Yansıttığı için de sınavlarda da en azından bazı cümleleri aşina olup onları direkt hatırlayabilirsin. Bu yüzden Milli Eğitim kitabını okumak ve oradaki etkinlikleri yapmak önemli. Üçüncüsü de Soru Bankası sevgili çocuklar. Bakın defter, Milli Eğitim Bakanlığı kitabı ve Soru Bankası. Soru Bankası'nda sayı olarak siz belirtebilirsiniz. Yani siz belirleyebilirsiniz. Ben özel okulda çalışırken 5'in altında soru bankası almıyordu öğrencilerim. Onu söyleyeyim, fen bilimlerinde sadece. Burada tercih sizin tabii ki. Pardon. Burada tercih sizin <clears throat> ama öğrencilerin en çok yanlış yaptığı şey şu. Soru bankası zor olsun. Kırtasiyeye giriyor, soru bankası zor olsun. Zor soru bankası. Sevgili çocuklar, LGS'de sadece zor soru olmuyor ki, kolay soru da oluyor. Siz soru bankasını alırken kolaydan zora doğru alacaksınız. 3 tane soru bankası mı alacaksın mesela? Bir tane kolay seç. Bir tane orta seç, bir tane zor seç. Bilmiyor musun hangisi kolay, orta, zor? Bana zor, sor veya birilerine ulaş, onlara sor. Peki <clears throat> sende olması gerekenleri aldın diyelim ki. İşte defter, Milli Eğitim Bakanlığı ve soru bankalarını aldın. Ne yapacağım? Ne yapmalısın? Hocam ne yapacağım? Şimdi sevgili çocuklar, defter tekrar yapacaksın. Hani ben size şunu söylemiştim. Her dersin belli başlı bir çalışma pratiği vardır. Fen bilimlerinde başarılı olmak istiyorsan öğretmeninin yazdırmış olduğu defteri tekrar edeceksin. Hocam ne kadar tekrar edeceğiz? Günde 5 dakika.
Evet, bu kadar basit arkadaşlar. Günde 5 dakika okuduktan sonra diyelim ki birinci sayfadan başladım. 5 dakika okudun, işte 5 sayfa okudun. Kapatıyorsun arkadaşım. Gece yatarken. Ertesi gün oluyor bir 5 dakikada okuyorsun. 5 sayfada 10. sayfaya geliyor. Kapatıyorsun arkadaşım. Her gece yatmadan 5 dakika fen defterini tekrar edersen başarılı oluyorsun. Evet, bu kadar basit. Gerçekten bu kadar basit. Ve bunu bir seneye yaydığını düşünsene. Bir de şöyle bir şey var. Defterim bitti hocam, bırakacak mıyım? Hayır, en başa bir daha döneceksin. Her gün böyle 5 dakika okuya okuya bu defteri kaç kere tekrar edeceksin biliyor musun? Oo, çok. Ve sen sınava girdiğinde artık sana hiçbir şey yabancı gelmeyecek. Ve ben size şunu da söyleyeyim. Ben 3-4 kaynaktan bütün yayınları okuyup derleyip bir PDF oluşturdum. Ve bunu öğrencilerime yazdırdım. Bunları yazan öğrencilerim zaten çok başarılı oldu. Yani çünkü neden? LGS sınavında 20 tane soru çıktı. Bilmediğimiz bir kelime dahi yok sevgili çocuklar. Bir kelime dahi yok bilmediğimiz. Yani varsa benim öğrencilerim burada yorum yapabilirler video altına. Tabii sınavdan sonra artık öğrenciler direkt liseye geçtiği için sınavla ilgili bir şey duymak istemiyorlar. Ama varsa, dinlemişlerse burada yorum yapabilirler tabii ki. Hiç bilmediğimiz bir şey yok. Ve size ilginç bir şey anlatayım. LGS sınav soruları yayınlandı. Ben hemen soruları çözdüm ve öğrencilerime gönderdim. Soruları bir yerden vurdum, temin ettim. 20 soruyu çözdüm, gönderdim. Sonra <clears throat> farklı yerlerden bakıyorum diğer öğretmenlerin yaptıklarıyla benimkiyle uyuşmuyor. 3 tane farklı cevaplarımız çıkıyor. Allah Allah diyorum, acaba ben yanlış mı yaptım falan. Neyse sonra Milli Eğitim Bakanlığı bu soruların cevap anahtarlarını yayınladığında benimkiyle birebir tuttu. Bakın öğretmenler bile 3 yanlış yaptı bu LGS sınavında. Zor bir sınavdı. Peki biz nasıl başarılı oluyoruz? Veya benim full yapan öğrencim veya 19 doğru yapan öğrencim nasıl başarılı oluyor? Öğretmenin bile 3 yanlış yaptığı yerde işte bilgi eksikliği olmadığı için ve sürekli o defter tekrarını yaptığı için. Defter tekrarı çok önemli sevgili çocuklar. Ben öğrencilerime haftalık bir program yapıyorum. Bu programda defter tekrarı var, soru çözümü var vesaire vesaire. Keşke hepinizin öğretmeni olsaydım. Bunu şu an çok istedim. Keşke hepinize ulaşabilsem. Ama bazı durumlarda ulaşamıyoruz. Bu sene çok yoğunum gerçekten. Hem özel dersler hem dershaneler hem de okulum. Özel ders talebi oluyor. Bu konuda şu anda bir Zoom üzerinden bir özel ders yapabilir miyim diye şu an sadece bir düşünme aşamasındayım, bilmiyorum. Yaparsam da zaten onu Instagram üzerinden duyururum. Zoom üzerinden de bir canlı ders yaparsam da zaten 5'er kişilik sınıflar oluşturarak o şekilde özel dersler yapmayı düşünürüm. Onu da buradan bilgisini vereyim. Instagram'dan yazıyorsunuz ayrıca. Onun için bunu da söylemiş olayım. Şimdi defter tekrarını anlattık.
Günlük veya haftalık kaç soru çözmeliyim diye soruyorsunuz. Arkadaşlar bazı öğretmenler diyor ki haftalık 100 tane soru çözmelisin. Benim soru sınırım yok. Evet, bakın benim şöyle bir metodum var. Ben bir tane okullar açıldığında 100 sayfalık bir defter alırım. Bu deftere her öğrencinin bir sayfasına her öğrencinin ismini yazarım. 100 tane öğrenci varsa 100 öğrencinin ismini bir sayfa ayırırım. Öğrenciye derim ki her hafta salı günü bana çözdüğün soruları getireceksin. Kitabını getirir öğrenci, imzalarım. Kaç soru çözdün? 250. Ben böyle toplarım, toplarım, toplarım. Her hafta bu soru sayısını alırım. Sene sonunda bakar. 10.000 soru çözen var. 5.000 soru çözen var. 8.000 soru çözen var. Haftalık 500 soru da çözebilirsin. 200 soru da çözebilirsin. 100 soru da çözebilirsin. Sana ne kadar yetiyorsa o kadar soru çözersin. Şunu söyleyeyim, defter tekrar yaptıktan sonra ne kadar çok soru çözersen sen o kadar başarılı olursun. Yani şunu söyleyeyim, İnsan oğlunun veya insanların alışmadığı bir periyot veya gücünün yetmediği bir şey yok denecek kadar az. Yani her zorlu şartlara sen uyum sağlıyorsun, adapte oluyorsun. Ben seni niye 100 tane soru diye sınırlayayım ki? Yani sen 100 tane soru çözdün, bir tane soru kaldı. Öğretmenimiz 100 demişti. O bir tane soruyu çözmeyeyim, 101.yi çözmeyeyim. Ya bu çok saçma geliyor bana, anladın mı? O yüzden ben istiyorum, yani sınır yok. Siz istediğiniz kadar soru çözebilirsiniz. Haftalık ben kesinlikle hiçbir öğrencime hiçbir zaman haftalık soru sayısı vermemişimdir. Çözebildiğin kadar çözeceksin. Çözebildiğin kadar çözeceksin. Bunu da size söylemiş olayım. Bunun bir cevabı yok yani. Bunun cevabını veren öğretmenler size yalan söylüyor. Onu baştan anlatayım. Yalan söylüyor demeyelim de ne diyelim? Sizin istediğiniz sorunun cevabını duymanız için böyle bir cevap veriyor. Yani bir sınır yok arkadaşlar. Siz sınırsızsınız yani. Her türlü internet kaynağı elinizde, her türlü soru bankası kaynağınız elinizde. Ya sınır yok arkadaşlar, sınır yok yani, onu söyleyeyim. Şimdi soru çözdün. Yanlışların çıktı. Aman boş ver. Kapatıp kitabı okula gidiyorsun. Yok öyle bir şey. Zaten o yanlışların senin LGS'de karşına çıkıyor. Sen o yüzden zaten yanlış yapıyorsun. Ne yapacağız hocam o yanlışları? Okuldaki öğretmenini darlayacaksın, götüreceksin, diyeceksin ki hocam ben bu soruları yanlış yaptım. Bu sorulara bir bakabilir misin diyeceksin. Tatlı bir dille, güzel bir dille diyeceksin. O da gelecek tabii ki diyecek. Gelip senin sorularını bakacak, yanlışlarını çözecek ve şunu unutma, yanlış yaptığın soruyu bir deftere yaz. Sonra doğrusunu yaz. Çünkü o yanlış yaptığın soruyu zihnin uçabiliyor. Ama yazarsan sen ve doğrusunu da yazarsan zihin der ki bir daha böyle bir soru çıktığında ben böyle böyle düşüneceğim. Sen yazarken arkadaşlar zihin öyle bir şey ki sen yazarken o kendi doğrusunu buluyor. Sen hiç merak etme. Onu söyleyeyim. Peki şöyle sorular da sorabilirsiniz. Hocam Milli Eğitim örnek sorularını takip edelim mi?
Etmeyin. Ya edin tabii ki de etmeyin. Şöyle bir cevap var. Arkadaşlar örnek soru, Milli Eğitim'in vermiş olduğu örnek sorularla LGS sınavına çıkmış soruların arasında çok bir bağlantı yok yani. Onu ben size söyleyeyim. LGS örnek soruları devasa uzun, devasa zor oluyor ama LGS kendi sınavında o kadar zor, o kadar uzun olmuyor sevgili çocuklar. Onu ben size söyleyeyim. Tabii ki yine de arada sırada sorulara göz gezdirin. Ama örnek sorularla birebir mi çıkan sorular fen bilimleri açısından değil, onu söyleyeyim. Bir de şöyle bir şey var. Hocam okul bana yetersiz geliyor, dershane mi, özel ders mi? Bunu soran velilerim oluyor. Bunu velilerinize de izletebilirsiniz. Şimdi senin eğer disiplin sorunun varsa, yani ders çalışma alışkanlığın zayıfsa, kendi başına masanın başına geçip dersi çalışamıyorsan, yani disipline edemiyorsan kendini, evet burada dershane ön plana çıkıyor. Çünkü dershane seni derse çağırıyor. Dershane seni soru çözdürüyor. Bu konuda dershane yani kurslara gidebilirsin. Ama sen çalışma konusunda bir problemin yok. Disiplinin gayet iyi. Sadece bazı konuları anlamıyorsun. Atıyorum fen bilimlerinden basınç konusunu anlamıyorsun. İşte burada özel ders alabilirsin. Burada özel ders alabilirsin. Buradaki seçenek sana ait. Yani tek bir derste bir sıkıntın varsa, disiplin sorununda yoksa özel ders. Birçok derste sıkıntın varsa, okul kalitesi sana yeterli gelmiyorsa ve ders çalışmakta sıkıntı yaşıyorsan o zaman tabii ki de dershane diyorum sevgili çocuklar. Şimdi ben burada size kısaca, hatta kısaca değil uzunca fen bilimleri dersinde nasıl başarılı olacağınızı anlattım. Şimdi herkes size bir şeyler anlatır. Burada en önemli olan iki tane şey var. İnanç ve disiplin sevgili çocuklar. İnanç ve disiplin. Öncelikle sen ders çalışmaya başlamadan önce 2022 LGS sınavında başarılı olacağına kendine inandırmalısın. Her gün sabah kalktığında başarılı olacağım de. Her gece yatarken başarılı olacağım diye yat. Bunu söyleyeyim. İkincisi disiplin nedir? Disiplin şudur. Sana verilmiş olan plan program veya benden almış olduğum plan program, kendi öğrencilerime de seslenmiş olayım burada. Sen bu plan programa düzgün bir şekilde uyarsan başarılı olursun. Bakın disiplini elden kaçırırsan başarılı olmazsın. Şimdi iki şey var. Son 3 ay kala deli gibi çalışmak mı yoksa 9 ay rölantide orta derecede çalışmak mı başarıyı getirir? 9 ay orta derecede rölantide çalışmak başarıyı getirir. Bakın ben geçen sene bir program yaptım öğrencilerime. Günde 10 dakika sevgili çocuklar. Haftaya yaydım. Haftada 6 gün günde 10 dakika çalıştılar. Arkadaşlar netleri artıyor biliyor musunuz? 10 dakika bak. Günde 10 dakika nedir ya? Ama işte böyle işte disiplinli çalışarak, az az çalışarak başarı sana geliyor. Orta derecede 9 aya yaydığın zaman sen bu çalışmayı efsane bir çalışma yapmış oluyorsun aslında.
3 ay deli gibi çalışayım. Yok, hem vücudunu hem zihnini yorarsın, sınava girdiğinde afallar kalırsın. O yüzden sen Eylül başladığında kendine güzel, hafif bir program yap. Günde 2 saat ders çalışsan, inan ki 2 saat ders çalışsan okul ve dershane hariçleri sen acayip başarılı olursun. Sana bunu söyleyeyim. Kendine inan, kendine güven. Başarılı olmamak için elinde hiçbir sebep yok. Size bir hikaye anlatayım. Arkadaşlar biliyorsunuz hepiniz kağıt toplayan kişiler var. Çöplerden kağıt toplayan kişiler var. Bunların arabalarının tekerleklerine bir bakın. Bunların arabalarının tekerlekleri genelde büyük olur. Şimdi neden küçük değil onu anlatayım. Küçük olsaydı eğer karşısına bir engel geldiğinde o kişi o engeli aşamazdı. Arabayı çekemezdi ve arabası orada kalırdı. Kağıtları götüremezdi ve başarılı olamazdı ve para kazanamazdı. Tekerlek büyük olduğunda ne olurdu? Önüne bir engel geldiğinde, küçük bir engel geldiğinde tekerleği büyük olduğu için o engeli aşabilir, yoluna devam edebilir ve başarılı olur, parasını kazanırdı. Bunu eğitim için vurgularsak eğer, önünüzde bir engel var, LGS sınavı. Sen bilgi tekerleğini küçük tutarsan o LGS engelini aşamazsın ve başarılı olamazsın. Ama sen o bilgi tekerleğini büyük tutarsan, yani ne kadar çok okur, ne kadar çok tekrar eder, ne kadar çok soru çözerek o bilgi tekerleğini büyütürsen, o tekerlek ne kadar büyürse senin o engelden geçmen daha da kolaylaşır ve sonunda başarıya ulaşırsın. Bunu hiçbir zaman unutma. Başarıyı kimse sana vermeyecek. Sen onu kendin alacaksın. Bakın öğretmen kapıyı açar. Öğretmen sana bilgileri vererek başarı kapısını açar. Sen o kapıdan geçmek istiyorsan çalışırsın. Ya o kapıdan sen geçersin artık. Kimse seni arkandan itemez. Kapı açılır. Sen geçersin veya geçmezsin. Geçmek istiyorsan çalışacaksın, o kapıdan geçeceksin sevgili çocuklar. Siz şu koyunlardan olmayın. Bazı koyunlar vardır, çekersin çekersin gelmez. Bazı koyunlar da kendi kendilerine öndeki kişinin arkasından gider. İşte öndeki kişinin arkasından giden başarılı olur, yolunu bulur sevgili çocuklar. Sizlere bunları söylüyorum. Umarım çok başarılı olursunuz, emek harcarsınız ama öncelikle bunu söyleyeyim. Emek harcamadan başarı olmuyor. Onu size net bir şekilde söyleyeyim. Başınız ağrımadan, gözleriniz kızarmadan, halsizlik hissetmeden başarı gelmiyor. Çok çalışmanız gerekiyor. Bir sene çok çalışacaksın. Herhangi bir sorunuz olduğunda YouTube sayfasında bu kanalı, bu videoların altında yorumları yapabilirsin. Bundan sonraki süreçlerde artık konu anlatımlarımıza başlıyoruz. Güzel bir şekilde çalışın. Başarı sizin olsun. Hoşça kalın.